Kaydı başlatmış mıyım? Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size nasıl bedava bedava şey filan alınır. Pin filan alınır. Em emoji işte Brawl Stars'ta. Gördüğünüz gibi ben aldım birkaç tane. üç tane filan pin aldım. Ve çeşitli çeşitli hediyeler daha var. Bilmeyenler için yani herkes almıştır yani. Alamayanlar da var. Aa, burada star hediyemiz varmış. Ender. O savaşı şuradan atar. Dur bir dakika. Dur. Dur. Yapmak istemiyorum. Yaptım beşi. Daha yapmayan birisi var, onu atalım filan filan falan filan falan filan. on kaldı. beş kalmış arkadaşlar ya. beş kalmış. Hala kasıyor musunuz kulüpten? Kimin bileti var lan? Bak. Evet arkadaşlar, bir tane işim çıktı. Şimdi aldığım şeyleri gösteriyorum. Mesela burada benim fazla var. Şundan alabileceksiniz. Sonra şundan alabileceksiniz. Bir de benim en sevdiklerimden, aralarında en sevdiğim oldu. Bir de şunu alabileceksiniz. Çoğu kişiniz biliyordur ama zaten biliyordur çoğu kişi. Bilmeyenler de öğrenmiş olsun. Evet arkadaşlar, YouTube'a geldik.
YouTube'da araya Onur Bilge yazıyoruz. Onur Bilge'ye abone olun bence. Herkese ödül veren beş link diyor arkadaşlar, bakın. beş link var. Ben zaten aldım. Şimdi size gösteriyorum. Birinci link altın. Evet arkadaşlar, burada ödül almak istiyor musun yazıyor. Ödül zaten alınmış. Ben topladım onları. yüz altınlar toplayamadım. Oy. Şimdi tabi tabi. Geldi. E bir de çık şuradan. Çıkın arkadaşlar şimdi siteden. Ya bir git ya, bir git. Ya boğulduk.
Söylemiştim ama iki tane de fazladan buldum, yani bu videoda üç değil toplam beş tane link paylaşacağım ve neler yapmanız gerektiğini, nasıl ücret... Yeni Ragnarok Brawl Pass sezonu bugün efsane bir animasyonla geldi ve birazdan
A yeter ya, yeter ya.
söylemiştim ama iki tane de fazladan buldum, yani bu videoda üç değil toplam beş tane link paylaşacağım ve neler yapmanız gerektiğini, nasıl ücretsiz ödülleri alabileceğinizi de birazdan söyleyeceğim.
Şuradan daha fazlaya basıyorsunuz, hatta göstereyim arkadaşlar. Şurada daha fazla var. Şuraya daha fazla basıyorsunuz.
Bu shorts videosunu desteğinizle trend beşe kadar yükseltiyoruz arkadaşlar.
Burada da bir tane daha fazla vardı. Biraz önce ben bastım ona.
Hepinize desteğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Ve şu an izlediğiniz videoya da on beş binden fazla like gelirse ücretsiz ödüllerle ilgili yeni bir video daha gelecek.
İkinci link palyaço. Yani biraz önce gösterdiğim şey. Üçüncü link çizgi film.
O yüzden aşağıdan like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala da abone olursanız bu tür videoları kaçırmazsınız.
Burada direkt girince zaten size veriyor.
Son olarak marketten, Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarsanız da bana destek vermiş olursunuz.
Dördüncü link beyaz sprey. Ha, yüzünüze biraz önce yüze sıktığımız şey.
Hepinize desteğiniz için çok çok teşekkürler ve hemen ücretsiz ödülleri nasıl alabileceğimize geçelim.
Bir de link. Bu beşinci linkte quiz var.
Şu anda Monitör diye bir hesabımın içi
Quiz'e başlayın. Ben Türkçe yapalım falan. Başlangıç. Oyunculardan hangi verileri topluyoruz? Orada A'ydı cevap. <laughs> C çok komikmiş. B'ydi değil mi?
Arkadaşlar çocuk. Evet arkadaşlar, orada da C'ydi. Kiminle paylaşır? Hizmet ve sağlayıcımız ortaklarımız. Arkadaşlar, sizden verileri nasıl topluyoruz? Bir kısmını doğrudan ben sağlıyorum. Bir kısmını da dolaylı olarak üçüncü taraflardan alır. İznime ihtiyacı var. B'ydi herhalde. Evet, B. Ve son soruda veri koruma haklarına sahipsiniz. Burada da B'ydi. Ve arkadaşlar dokuz puanınız oluyor. Buradan geliyorsunuz. Siz de sayıyor zaten. Bak yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. dokuz yüz full dedim ben. Şimdi gidip bu ödülleri oyunun içinde kullanın. Size yüz altın veriyor. Hem Clash of Clans'te hem Clash Royale'de hem de Brawl Stars'ta. Şimdi buradan Brawl Stars'ta yüz altın, Clash Royale'de. Clash Royale'de miydi? Clash of Clans'ta elli k altın, Clash Royale'de de bin altın veriyor. Oyuna girelim. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapatamıyorum.